Zannetsem de Son. şey, üç. <laughs> Şimdi saat sensizliğin ertesi Yıldız olmuş gökyüzü Ay aydın Avutulmuş çocuklar çoktan sustu Bir ben kaldı tenhasında gitti Avutulmuş bir ben Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim Ki bu yaşlar süzülsün de yan yana Utangaç boyunca bir tanıyası olsun Bu da benden sana ayrılığın hediyesi olsun. Soytarılık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe, bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi ülkeci isteklerim olmalısın, biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun be, son olsun. Bu da benim sana ayrılırken mazeretim olsun Ah şimdi saat yokluğunun belası Sensiz gelen sabaha günaydın İşi gücü olanlar çoktan bir ben kaldım tenhasını sensizim. Hiç uyumamış bir ben. Şimdi dişlerimi sıkıp dudaklarıma kanamayı öğret. Ki kızıl damlalar köpe yanağına bir bu ses olsun. Bu da benden sana. Eba edilmiş bir aşkın son nefesi olsun. Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmeksin. görmeden yüzündeki anlık tebessümü bütün saatleri öylece evet. durdurabilmek için çıldırası yaparalanırken lanet olsun, lanet olsun. Artık sigarayı üç pakete çıkardım. Olsun ve ne alacaksa olsun. Bu da benim sana ayrılırken şu kadarcık şikayetim olsun. Şu kadarcık şikayetim olsun. Bugün senden geçtim. Zaman geçmeyecek artık Bugün senden geçtim Zaman geçmeyecek artık Ellerim kesin Bedenim hissiz Yarım kalmış bir cümlenin artık